Herkese merhabalar. Bu videoda küreğin yerini göstereceğim. Haritada bu şekilde gözüküyor. Şuradaki mağaraya giriş yapacağım. Girmeden önce burada aynı zamanda sapan da var. Buradan adamın elinden sapan almayı unutmayın. Kapıyı kırıyorum. Bu mağarada şurada bir engel var. Karşıya geçmek için halat silahı gerekiyor. Ama tabii ki de ben bunun kısa yolunu göstereceğim. Buradaki duvardan tırmanarak da atlayabilirsiniz. Halat silahına ihtiyacınız yok. Ama başka yerde halat silahına ihtiyacınız olabilir. O yüzden halat silahını almanıza fayda var. Bu onun da videosunu çektim. Burayı daldığımız zaman da solunum cihazı gerekiyor. Solunum cihazınız yoksa solunum cihazı videosunu da izleyebilirsiniz. Halat silahına bu bölümde ihtiyaç yok. Dalış tüpü yeterli. Neyse, devam edelim. Burada yedek tüp ve dalış kıya-, dalgıç kıyafeti var. Buradan aşağı kayıyorsunuz otomatik olarak. Yol böyle gidiyor. Burada çok fazla mutant var. Çok dikkatli olmalısınız. Burada ölmüş birkaç asker var. Askerin elinde fener aksesuarı var. Geçerken fener aksesuarını almayı unutmayın.
Buradan ilerlediğimiz zaman kürek karşımıza çıkacak. Burada tüpe gerek yok ama otomatik olarak açılıyor işte. Kısa bir yol. Kürekli adam burada. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.